Dur.
Şimdi ben bir yatak yapayım merak etme.
Merhaba arkadaşlar, ikinci videodan e, tekrar sizle karşınızdayız. Egemen, Burak ve Veysel var yanımda. E, yatak yok ya, sıkıntı orada.
Bende var yün, ben yapayım.
Kaç tane var?
on iki.
Oo, yatak var mı yani?
Odun var beyler, bende bende odun vereyim.
Tam o Egemen yapmış beyler, yatın yatın.
Oğlum ben, ben yaptım bile. Ben yaptım bile.
Koy koy.
İyi, helal.
En köşe benim, en köşe benim.
Helalsin.
Yer yok lan.
Evet canavar
Monsterlar var.
Bir tane şu crafting'i kırıyorum.
bekliyor. Yok yok koydu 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 tamam, belki gerek yok.
Hayır hayır gerek yok. Gerek yok oğlum.
Belki kırmaya gerek yok.
Oğlum canavarlar var, kapatsak mı?
Canavarları kapatmıyoruz beyler. Ben yatıyorum hadi.
Oğlum yatamıyor.
Oo.
Yetemiyoruz, canavar var diyor.
Kim var? Kim var ya? Neyse bir daha deneyin.
Olmuyor.
Of.
Çatıda creeper var, yok değilmiş lan.
Yatın.
Yattım. Yattım.
Tamam, ben de yattım.
Şimdi kutuyu kapat.
Beyler ben hala yatamıyorum ya. Tamam yattım.
Oo, sen benim arkadaşım en son.
Siz ne yapıyorsunuz? Counter mı oynuyorsunuz? He?
Video çekiyoruz abi. Evet, e, tekrar devam ediyoruz.
Beyler vurmayı bak. Beyler vurmayı kesin.
Aa, bak herkes ağaç bas.
Ben buraya kattım.
Odunlara odun plak yapayım mı?
Ha?
Odunlara odun plak yapayım mı?
Chest'te var zaten.
Çatıdan atlayacağım. Çık.
Lan biz mahallede top oynuyorduk bunlar ne?
Çık çatıdan atlayacağım. Çık balkondan atlayacağım.
İşte böyle.
Oğlum ben diamond bulmaya gidiyorum.
Burak. Burak.
Ne diamond oğlum ya.
Efendim. Burak beni izler misin?
Neredesin?
Oha köylüler halay oynuyor lan.
Nerede lan?
Gördün mü beni?
Bak bak kumlu bölgeye bak.
Lan! Aşağı düşüyordum. Hı.
Kumlu bölgeye bakın, köylüler halay.
Ve beyler nerede kaldım bir baksanıza bana.
Oha.
Köylüler halay oynuyor.
Ben aşağı indim, atladım.
Ya tamam, ben burada kaldım.
Beyler harbiden halay çekiyorlar lan. <laughs>
Hani lan?
Hani bakayım?
<laughs> Halay çekiyorlar.
Bakayım.
Hani? Oğlum neredeler? Ne halayı? Videoda göstermek istiyorum. Hani oğlum?
Arka tarafta, arka tarafta, arka taraftadır.
<laughs> Videoda göstermek istiyorum.
Arkada.
Aa, güzel lan. Ama şimdi bıraktılar. Daha demin el ele tutuşmuşlardı.
Evet mesela yan yanlardı. Abi belki şurada kanka.
Beyler ben evi büyüteceğim ya.
Düşüyordum valla.
Belki çok komikti oğlum, çekmen gerekiyordu lan.
Evet.
Neyse boşver.
Ha bak kumda resmen böyle iki yıl şaşırdım çizgi olmuşlar yan yana.
Aynen.
Balık
Çek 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 çek.
Beyler evi büyütüyorum ben. Herkes bir ağaç kazmaya gidebilir mi?
Oğlum ben yangınları söndürmeye gidiyorum.
Oğlum o yandı zaten, bitti o ya.
Fırın alacağım ben.
Oğlum harbi
Lan üstüme şey düşüyordu lan.
ev bitmiş gitmiş gibi.
Ben çıkıp içli oldum.
Oğlum koptu.
Diyor ya.
Beyler çatıya çıktım.
Oha evde hiçbir şey kalmamış lan.
Öf.
Ben odundan kılıç mılıç mı yapsak lan?
Kopçuk olmuş.
Oğlum taş kılıç ya, burada maden vardı.
Oğlum buradaki buradaki şey fırını
Oraya gideceğiz.
Tamam işte ben kazma yapayım o zaman kanka.
falan alabiliriz lan, fırını falan alabiliriz.
Gerek yok daha, dur.
Burada lav falan var. Lavları fırınları alalım.
Aa kanka belki çok iyi olmuş. Oradan düşüyor sürekli ya. İyi olmuş kanka.
Ya aynen aynen şey yapacağım, büyüteceğim.
Kanka ben şu elindeki odunları odun playa dönüştüreyim mi?
Ne? Odun?
Elindeki odunları yirmi bir tane var.
Odun ne?
Kanka.
Odun ne? Tür ne?
Yok yok şey şu.
Meşe mi?
Hmm.
Dönüştü.
Egemen neredesin?
Ben havuç
Beyler kazdığınız ekinleri...
Yemek yiyoruz bu bayrağı.
Bir saniye.
İmdat.
Egemen kazdığınız ekinleri geri ekin, tamam mı?
Ama nasıl gideceğiz?
Oğlum nasıl yiyeceğiz onu?
Ya fazladan artıyor zaten.
Evet artıyor ama.
Ya ve geri ek onları. Ve öyle kafanı esince yemek yeme. Bak buralar bomboş. Hep ekin.
Az daha yiyorum.
Hep ekin. Sürekli ekin kanka.
Ya ben size yemeyin demiyorum.
Bunları hep kestireceğiz sonra buraya. <laughs>
Hadi oğlum ya.
Arkadaşlar bu videoda evi büyüteceğiz. Ee,
İnşallah.
Bu, bu videoyu evi yetiştirmeye çalışıyorum.
Kanka şu çitleri kır ya. Çitleri kırsak mı?
çitleri kırsana.
Değil mi kanka?
Aşağı düşüyordum.
Bak burada nefes alma yeri var Veysel bak.
Aşağı düşüyordum. İşte bu videoda e, onu yapacağız. Şey yapacağız yani.
Yokmuş yok.
Aa, odun bitti.
Evi büyüteceğiz.
Evi büyüteceğiz ya. Odun versene.
Ben mi?
Oğlum kaldım burada.
Hmm.
Tamam. Ben de yalnız
Ç- chest'e
Çıktım
meşe var.
koysana.
çıktım.
Ben de meşe, meşe var.
Fark etmez.
Gel buraya gel buraya bak. Benim de.
Ç- chest'e koysana.
yirmi.
altmış dört mü tamam.
Ne gerek?
Nerede?
Tamam.
Alıç alalım.
Değil mi?
Lan yine mi?
Ay.
Abi zaten orayı ben or.
Veysel oğlum boş boş işlerle uğraşmayın. Bir şeyler yapın ya.
Hani biz orada burada ev büyütüyoruz.
Ev büyütüyoruz.
Hadi git.
Oğlum bak burada bizim evin aynısından var.
Neyse gelme gelme tamam siz bakıyorsunuz zaten.
Burada bizim evin aynısından var.
<laughs>
Egemen kuleli çatıya gelsene.
Onları ev büyütmeye çalışıyorum ya, ben biraz daha koltuk koyayım.
Kuleli çatı. Beyler
Çalışmıyoruz, büyütüyoruz canım benim.
Buradaki çatıya gelsene.
Ee, e,
şey Veysel siz eve gelmeyin kanka biraz biz Berke'yle siz sürpriz yapalım.
Burak, Burak e, sen o çitleri kır.
Oğlum ben de evi büyütmeye geleceğim.
En son ev balkonu yeter dediğimde geri etrafına koy da şey olmaz.
Ben de, ben de çift artık kırıl.
Tamam mı?
Kanka yalnız bak bu bir katman ha, bir katman aşağı kazdığımız zaman düşeriz.
Aynı şekilde.
O biraz tehlikeli.
O kadar kazacak kadar salak değilsindir herhalde.
Hayır ne bileyim neyse.
Niye kazacağım? Mal.
Aa şeyin içinde kaldım ben.
Fuck shit.
Suyun içinde.
Evet koyun içinde.
Ben de kaldım.
Ha?
Oğlum oraya bir tane tahta falan koyman gerekiyor. Ben şimdi gelemem yani.
Ya beyler bak arkadaşlar bir önceki videoda da yani e, fail oldu.
Koydum. Koydum tamam.
Yine açtığımızda karşımıza direkt köy çıktı arkadaşlar, seed yok yani. Bu balımız yani.
Yemin ederim ki hiç yok.
Harbiden seed yoktu yani. Ee, bazen lag giriyor, aşağı düşeceğim diye korkuyorum.
Aynen valla.
Bayağı harbi harbi suyun.
Şey işte ikinci onda fail oldu.
Egemen gelme.
Bir e, serverda sıkıntılar çıktı. O dünyayı kapattık. Sonra bu dünyayı açtık ve karşımıza yine köy çıktı. Ama bu köy harbiden güzel ya. Bu evimiz de güzel.
Şu ev harbiden iyi oldu kanka sen gördün ya.
Ev çok... Ev harbiden güzel.
Belki buradayım.
Belki on iki tane şey yaptım ben. Ee, şundan.
Ona çit mi?
Oha güzel olmuş lan.
Yok, onu versene ona. Bir yere.
Chest'e koyuyorum.
Ben koltuk koyacağım buraya.
Ay. Hı.
Burak sen chest'e koyma da bak. Şu bak şurada bak. Bir aa
Düştü.
tam sana geri geldim gösterecektim. İyi miyim bir şey yok. Yani canım var hala.
Ben şu an şuraya koyayım aldım ben. Şuraya diyorsun değil mi?
O <laughs> bir sıkıntı var yani, odun yoktu, onları koydum.
Şu boşluk.
Onlar
E belki sen alt tarafta dur. Çıkma çıkma. Belki alt tarafta dur.
bir şey olmaz, düşsün, bir şey olmaz, düşsün.
Ben odunları al.
Belki koltuk yaptım.
Oğlum bu camı kim kırdı?
Bir şey olmaz ya hocam, orayı iptal edeceğiz zaten.
Egemen. Veysel. Beyler siz dışarıda gezin biraz keşif yapın.
Merhaba.
Maden keşfi.
Gidiyor var Ege.
Hayır oğlum ya. Ben burada
Oğlum git.
Burak sen o sen orayı düzeltsene Burak, dediğim yeri.
Hayır belki belki odun yaptık ya. Tamam zaten.
Ben de
Ha anladın sen zaten.
Zaten iki Oldu. Birini bana versene. Ya chest'e koy. Halı yap.
Ya Allah'ım gene düştüm, öldüm.
Halı yapacağım.
Öldü mü?
Gene düştüm. Aşağıda itemlerim.
Mesela bıraksana chest'e.
Aa belki odunları aldı kanka.
Aldım aldım.
Üç tane üç tane falan aldı herhalde.
Tamamdır o yapacağım.
Benim otuz tanesini sen almışsın.
Yün çoğaltalım.
Evet hadi. Bekle dur. Bekle dur. Versene bir halı.
Yedi tane kahverengi kanka, üç tane de şey var.
Tamam. Sen orayı hallet de.
Ben hallettim kanka orası tamam. Burası iki çift, burası iki çift.
Belki biz burada yün çoğaltıyoruz.
Beyler siz şurayı var ya.
Tamam. Ya şu merdiven işini...
Koltuğu niye boş boşuna yaptınız beyler?
O, o koltuk orada güzel olmamış da düşünceniz güzel, tamam.
Yaparız ama evet. Şu en köşeleri yaparız, sonra etrafını çitle çeviririz.
Aynen. Ya arkadaşlar ee, ne diyecektim ben? Bir şey diyecektim. Bu ha merdiven işini bir halletsek eve çık, giriş çıkış çok zor.
Evet. Şu aslında o arka taraftan evin yani asıl girişinden, arka kapı girişinden yapabiliriz.
Evin girişi çok sıkıntı.
Ya da direkt buradan düştüğümüz için bu direkt buradan yapabiliriz.
Veya direkt buradan merdiven koyalım.
Evet. O da o da ama o da şey olmaz yani.
O da zeka yani.
Evet. Ka kaç blok var bir yerde? bir, iki, üç, dört,
Beyler biri bana yemek var mı chest'te?
Oğlum ya ben oradaki koltuğu kim kırdı? Neyse halı koyacak.
yedi, sekiz,
Ya dur daha koyacağız biz onları. Aa yemek ben açayım.
dokuz, dokuz, on sekiz.
Ya elmaları yemeyin ya. Elma zor bulunuyor. Bir sürü havuç patates var.
Bir şey diyeceğim.
Elma çoğaltalım mı?
Bir şey diyeceğim.
Patato.
Veysel.
Veysel, Veysel.
Oğlum siyah siyah şeyi nasıl yaptınız lan?
Ben yaptım ben.
Beyler bir dakika sizden bir şey istiyorum. Veysel şey Egemen. Şu toprak var ya, şu an durduğunuz yer toprak. Onların mesela halıyla kaplayın.
He? Oğlum biraz ama çoğaltmamız gerekiyor.
Tamam mı?
Bekle önce bir elma elma çoğalt.
Şey koyun ve çiçek kızın. Şey ondan sonra ko- e, yünlerini o toprağı halı yapın, tamam mı?
Beyler yatakları kırmayın ama ya.
O toprağı halı yapın.
Hayır yok ya. Hayır oğlum ya uğraşamam ben.
Oğlum ben zaten yaptığım bir şey yok.
Oğlum biz burada elma çoğaltıyoruz.
Burak şu koyu renkli şeyden var mı?
Burak gelip chest'e bakar mısın?
Veya balkon bu kadar yeter ya.
yedi tane var bende.
Burak, Burak gelip chest'e bırakar mısın? Bir tane elma kaç tane elma olmuş?
Dur e, belki sen ne dedin? yedi tane.
Bakabilir misin bir Burak?
Sen onu nasıl yapıyorsun?
Benim hilem.
On tane yünüm var.
Nasıl yaptın lan?
Ben biliyorum da videoda.
Oğlum neden aldın ya? Oğlum yünleri çoğaltacaktık ya chest'te.
Neyse boşver.
Ben işte böyle çoğalttım.
Merdiven yapayım mı? Kanka ben de merdiven yapayım mı?
Oğlum ya bir tane kalsaydı.
Ben merdiven yapmadım lan, çit yaptım. Sen çitleri bana atsana Burak. Çitleri şöyle koyacağım ben.
Ben merdiven yapayım mı kanka?
Merdivene daha gerek yok.
Tamam.
Şu çitlerle.
on altı tane çit var kanka bende.
Sen de koy böyle benim gibi.
Tamam aynen.
Benim çit bitti zaten.
Kanka bir şeyde e, kısa köşede dokuz tane blok var, ben saydım. Beni hemen etraf çevirmeniz lazım çitlerle, yoksa zombi örümcek örümcek çıkacak.
Beyler bak kırk küsür tane halımız oldu.
Tecavüz edecekler bizi.
kırk küsür halımız oldu.
kırk iki tane.
Beyler hazır gece oluyorken şu yatakları kırın. Ölmeyiz zaten.
seksen oldu, seksen küsür.
Belki kanka lazım çit lazım çit lazım.
Ve beyler e, videoyu bitiriyorum.
Hayır bekle bekle son bir kez. iki altmış dörtlük.
Ya, ya onu ne yapıyorsun sen? Onu nasıl yapıyorsun ya?
Oğlum ben yapıyorum.
Yapma da. Yapma da. Yeter, tamam yeter artık. Nasıl yapıyorsun ben onu çözeceğim de. Neyse arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Ee, hoşça kalın. Ee, diğer videoda devam edeceğiz aynı şekilde. Hoşça kalın.